Allahu Teala Hazretleri birinci dostumuz. Dünyada bazı insanlar hakikaten Allah'ımız onlara dost olduğu gibi onlar da Allah'ımıza dost oldular. Allah'ımız onların iyiliğini, kötülüğünü gözetip, onların sıkıntılı zamanını gözetip, onlara yardım etmeyi, destek vermeyi gözettiği gibi, onlara güzel emirleri emrettiği gibi, o kullar da Allah'ım biz senin için ne yapabiliriz Allah'ım dediler. Başka bir emrin var mı ya Rabbi dediler. Başka bir buyruğun, razı olacağın, memnun olacağın, hoşnut olacağın başka bir emrin var mı Allah'ım dediler. Onlar da böyle Allah'a dost oldular. Bu kadar kolay bu iş cemaat. Allah dostu demek çok zor bir mesele değil. Allah dostu demek Allah'ın sana dost olduğu gibi senin de Allah'a dost olman demektir. Ve şunu da söyleyeyim ki Allah'ın bize dost olmasında Allah'ın hiçbir menfaati yok ama kulun Allah'a dost olmasında kul baştan sona kadar menfaat sahibidir. Bugün şu Kur'an-ı Mecid'e bakın. Şu hadisi nebevilere bakın. Şu geçmiş bütün İslami külliyatlara bakın. Hiçbir emir Allah'ın iyiliği için değildir. Hiçbir yasak Allah'a gelecek zararı önlemek için değildir. Kur'an'daki bütün emirler insanlığın iyiliği içindir. Araştırın bakın. Ve bütün yasaklar da yine insanlığın iyiliği içindir. İnsanlığın menfaati içindir, faydası içindir. Kur'an-ı Kerim'e uymak biz insanlara fayda getirir, menfaat getirir. Kur'an'ı terk edersek, hadisi nebevileri terk edersek dünya hayatında sıkıntıya gireriz. Kabir hayatında sıkıntıya gireriz. Mahşer hayatında sıkıntıya gireriz. Dünyamız, ahiretimiz heba olur, perişan olur cemaat-i müslümin. Bunu anlamamız lazım. Bunu idrak etmemiz lazım. Aksi halde Allah muhafaza eylesin. Müslümanların günümüzdeki olduğu günü, durumu arar hale geliriz. Zulümler artar. Katliamlar, cinayetler artar. Bugün Filistin, Gazze'de yaşananların misilleri, benzerleri artar. Biz Allah'ın dinine sahip çıkarsak, in tensurullaha yansurkum. Biz Allah'ın dinine yardım edersek Allah da buyuruyor ben de size yardım edeceğim. Ama biz millet olarak, devlet olarak tek vücut halinde Allah'ın dinini terk edersek, Allah'ın dinine sahip çıkmazsak bizim iyiliğimiz için olan bu İslamiyet dinini muhafaza edip bunun müdavimi olmaz isek Allah'ın yardımı bizden uzak olacaktır. Bir damla suya muhtaç kalacağız. Bir tane buğdaya muhtaç kalacağız. Allah göstermesin, düşmanların çizmesi altında ezilmekten kaçamayacağız. Cemaat-i Müslümin ihvan edin. Şunu iyi bilelim ki Çanakkale Savaşı'nda Müslümanların imanı vesilesiyle kurtulduk. Müslümanların takvası, abdesti, namazı, ihlası sebebiyle kurtulduk. Allah'ın yardımı, nüsretiyle kurtulduk. Ancak o Çanakkale'deki Müslümanların imanı bugün günümüzde yok. O Çanakkale'deki Müslümanların ihlası, samimiyeti, fedakarlığı bugün ülkemizde yok cemaat-i Müslümin. Bu sebeple biz savunmasız haldeyiz. Biz kalben, gönlen boşluktayız. Allah için ölmekten korkan bir nesil yetişiyor. Hayatta kalmayı ölmeye yeğleyen bir nesil yetişti. Bu sebeple geleceğimiz risk altında, tehlike altında. Allah'ın bizleri bu hususta bir an evvel Kur'an'a çevirerek kalbimizi, gönlümüzü cesaret sahibi eylesin inşallah.
Amin.